İstanbul Eminönü ilçesi sınırlarında bulunan Köprülü Kütüphanesi bin altı yüz otuz beş bin altı yüz yetmiş altı yılları arasında Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa'nın vasiyeti üzerine yaptırılmıştır. İlk zamanlar iki binin üzerinde kitap bulunurken Köprülü Kütüphanesi'nde bugün Türkçe, Arapça, Farsça dillerinde üç bine yakın yazma, bin beş yüze yakın basma eser bulunmaktadır. Kütüphanedeki tüm kitaplar Dewey onlu fihristleme sistemine göre tasnif edilmiştir. Bu kütüphanenin özelliği ise İstanbul'da kütüphane olarak tasarlanan ilk bağımsız yapıdır. Kütüphanenin tam karşısında ikinci Mahmut'un türbesi yer almaktadır. Ayrıca ödünç verme sistemi ilk olarak Köprülü Kütüphanesi'nde başlamıştır. Birçok turistin ziyaret etmek için geldiği bu kütüphane büyük beğeni toplamaktadır.